Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim. Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana.
Merhaba arkadaşlar. İlk önce dinleme yöntem ve tekniklerine bakmıştık. Dün konuşma yöntem ve tekniklerine baktık. Bugün de beraber okuma yöntem ve tekniklerine bakacağız. Bunda da yaklaşık herhalde bir on beş tane falan yöntem ve teknik olacak. İşlerinde en uzun sürecek video bu olacak. Çünkü oldukça fazla yöntem ve teknik var ve yöntem ve teknikler biraz detaylı. Gelin beraber şimdi başlayalım. Sessiz okuma. Buradaki en büyük amacımız öğrencilerin akıcı ve hızlı okumalarını sağlamaktır. Anahtar kelimemiz akıcı ve hızlı okuma. Sessiz okuma, göz hareketleri ve beyinde meydana gelen okuma sürecine dayanmaktadır. Sesli ve sessiz okuma arasındaki en önemli fark, sesli okuma, sesli okumanın sadece anlamayı değil, anlatmayı da kapsamasıdır. Yani sesli okumayı göreceğiz birazdan. Onda sadece anlama yok. Onda anlatma da var. Karşı tarafa iletme de var. Sessiz okumadaki amacımız ise hız ve akıcı okuma sağlamak ve anlamayı sağlamak. Peki biz bunu nasıl uyguluyoruz? Öğrenciler sınıfta okunacak olan herhangi bir metni veya kendi istedikleri bir kitabı öğretmeninin belirlediği bir sürede okurlar. Bütün sınıf sessiz okuma sürecine katılırken öğretmen de sessiz okuyarak öğrencilere örnek olur. Bizden istenilen öğretmenlerden her zaman öğrencilere örnek olmamız. Öğrenciler okuma yaparken telefonla veya başka bir şeyle uğraşmamalıyız. Biz de onlar gibi sessiz okuma yapmalıyız. Bu süreçte öğrencilerinin, öğrencilerin başkalarını rahatsız etmeden okumalarına dikkat etmemiz lazım. Sessiz okuma sürecinin sonunda sınıfça veya grup içinde metinle ilgili tartışma yapılır. Bu kitabı neden seçtiniz? Kitapta ilginizi çeken noktalar nelerdir? Bu kitabı arkadaşlarınıza tavsiye etmenizin sebebi nedir? Gibi sorular sorularak öğrencilerin kitapla ilgili görüşleri alınır.
Sesli okuma. Amacımız öğrencilerin okunan metinde geçen kelimeleri nasıl telaffuz edildiğini ve hangi bağlamda kullanıldığını anlamalarını sağlamaktadır. Yani buradaki asıl amacımız bir öğretmen öğrencisini e, ölçecek, öğrencisindeki okuma durumunu belirleyecek, okuma seviyesini belirleyecek. Öğrencim acaba bu kelimeyi doğru mu söylüyor, yanlış mı söylüyor? Öğretmen de bunu anlamış olacak. Öğrenci de arkadaşlarını dinleyerek, aa bu böyle kullanılıyormuştu diyecektir. Sesli okuma öğrencilerin okuma seviyesini belirlemeye yardımcı olurken dinleyenlerin zihinsel faaliyetlerinin gelişmesine de katkı sağlar. Öğrencilerin düzgün konuşma yeteneğini geliştirir. Sesli ve güzel okuma dinleyicilerin konuya ilgi duymasını sağlar ve okuma zevki uyandırır. Biz bunu üç yolla uyguluyoruz. Birinci yol, öğretmen açık ve anlaşılır bir biçimde herkesin duyacağı bir ses tonuyla örnek okuma yaptıktan sonra öğrencilere metni kavramaya yönelik sorular sorar ve etkinlikler yaptırır. Bu klasik yöntemlerden biri. İkinci yol, öğretmenin örnek okumasından sonra bir öğrencinin sesli okuması. Üçüncü yol ise yine öğretmen örnek okumak yaptıktan sonra öğrencilerin gruplara ayırarak her gruptan bir öğrenci veya grubun tamamının sesli okuması. Yani bakın hepsinde bir şey var ama öğretmen örnek okuma yapıyor. Şunu hiçbir zaman unutmayacaksın. Sesli okumanın en önemli şartı kelimeleri doğru telaffuz etmek, okuma zevki uyandırmak ve konuşur gibi okumaktır. Sana sesli okumayı verirken bunları verecek. Sesli okumada hızlı okumaktan çok uygun yerlerde duraklama yapmak önemlidir. Ses tonu, metindeki duygu ve düşüncelere bağlı olarak ayarlanmalıdır. Okunan metnin dikkatle dinlenmeli, okuma süreci kesintiye uğratılmamalı, düzeltmeler ve açıklamalar okumanın sonuna bırakılmalı, aynı parça sebepsiz yere tekrar okutulmamalıdır. Göz atarak okuma. Amacımız konunun ayrıntılarına girilmeden ana hatlarıyla kavranmasıdır. Klasik şu örneği verebiliriz. Bir kitapçıya gittiniz, bir kitap alacaksınız. Bu kitabı önce ne yaparsınız? Önce sayfalarına bakarsınız. Göz ucuyla bir sayfasını okursunuz veya işte bir paragrafını okursunuz, başlığına bakarsınız. Amacımız burada ana hatlarını kavramak. Yani bu kitabı ben alayım mı almayayım mı diye aslında düşünüyorsunuz siz. Peki ben bunu nasıl uyguluyorum? Metnin içeriğini anlamak ve istenen bilgiye ulaşmak için önce metnin başlığına bakılır. Uzunluğu ve biçimini incelemek metni şekil bakımından değerlendirilir.
Metnin konusunu anlamak için gözler hızla metin üzerinde gezdirilir. Zihinde oluşan soruların cevabı olabilecek cümleler bütün olarak okunur. Böylece ayrıntılar atlanarak ana fikre ulaşılmış olur. Öğretmen verilen metnin ana fikrinin bulunması için belirli bir süre verir. Bu süre sonunda öğrencilerin verdikleri cevaplar tartışılır ve ana fikir söylenir. Unutma ama göz atarak okumada başlık çok önemli. Özetleyerek okuma. Yine buradaki amacımız konunun ana hatlarının kavranmasını sağlamak. Bakın göz atarak okumada da aynıydı. Özetleyerek okumada da aynı şey var. Metni okumaya başlamadan önce tahtaya metinde geçen şahıs ve varlıklar kimlerdir? Olaylar nerede ve ne zaman geçmektedir? Metnin giriş ve sonuç bölümlerinde ne tür değişiklikler olmuştur? Gibi sorular yazılır. Öğrenciler metni dinlerken veya okurken bu soruların cevapları bulmaya çalışmaları istenir. Sen bu soruları tahtaya yazıyorsun. Bu soruların cevabını öğrenci metinde bulmaya çalışıyor. Not alarak okuma. Amaç, öğrencilerin okuma sürecinde etkin kılmak. Onların önemli bilgi, düşünce ve olayları hatırlamalarını sağlamaktır. Metni bir arkadaşı okurken diğer öğrenci başka şeyle uğraşmayacak. Metne daha da yoğunlaşacak. Metine etkin kılınacak. Ne yapacak? Notlar alacak. Ne yapacak? Metin bittiğinde olayları daha iyi hatırlayacak. Peki ben bunu nasıl uyguluyorum? Sesli ve sessiz okuma sırasında öğrencilerden okuma amaçlarına göre not almaları istenir. Bunun için öğrencilere farklı çalışma kağıtları verilebilir. Sesli okuma öncesinde öğrencilere metnin türü ve konusu hakkında bilgi verilerek not alma sırasında dikkat etmeleri gereken noktalar değinilir. Yani ben ne yapıyorum, nasıl not alınması gerektiği hakkında öğrencilere bilgi veriyorum. Öğretmen önemli cümleleri veya bölümleri ikinci kez okuyarak öğrencilerin dikkatini çeker. Hani ben aslında çaktırmadan bak burayı not al demek istiyorum. Okuma sonunda öğrencilerin aldıkları notlar değerlendirilir. Sessiz okuma sırasında öğrenciler kartlara veya kağıtlara önemli gördükleri yerleri not ederler. İşaretleyerek okuma yöntemi. Burada amacımız konuyu anlamaya yardımcı olacak anahtar kelime ve kavramlar ile önemli görülen yerlerin belirlenmesi. Bakın, anahtar kelime, kavramlar ve önemli görülen yerlerin belirlemesi. Ya hepimiz sınava çalışırken bunu aslında yapıyoruz. Önemli gördüğümüz yerleri çiziyoruz. İşte bu. Bunu yapmak işaretleyerek okumadır.
Bunu nasıl uyguluyoruz? Not alma yönteminden farklı olarak öğrenciler önemli gördükleri yerleri metin üzerinde işaretlerler. Öğrenciler altını çizdikleri veya çeşitli işaretlerle belirledikleri bölümleri kendi cümleleriyle ifade ederek anlamlı bir metin oluştururlar. Böylece metin ana hatlarıyla kavranmış olur. Tahmin ederek okuma. Amaç öğrencileri okuma sürecinde etkin kılmak, metinde geçen duygu, düşünce ve olaylarla ilgili merak uyandırmak. Amacı, burada en büyük amacımız ama öğrencilerde merak uyandırmak. Bir de öğrenciyi ne yapacağız? Etkin kılacağız. Bunu farklı yollarla uygulayabiliyoruz. Diyoruz ki metinde geçen bazı kelime ve ifadeler metnin devamı hakkında fikir verebilir. Peki bunu hangi yollarla yapıyoruz? Gelin ona bakalım. bir. Metnin verilen kısmı öğrenciler tarafından okunur. Öğretmen öğrencilerden metinde gelişen ve gelişebilecek olayları iki ayrı sütuna listeme, listelemeleri istenir. Metnin kalan bölümünü öğretmen tarafından okunduktan sonra metindeki olayların nasıl sonuçlandığı ayrı bir sütuna yazılır. Bunun için öğrencilere her bölümle ilgili düşüncelerini yazmaları için üç sütundan oluşan çalışma kağıdı verilir. iki. Öğretmen metnin bir kısmını sesli okur. Öğrenciler de merak uyandıran ifadeler ve bunlarla ilgili sorular tahtaya yazılır. Metnin devamında soruların cevapları bulundukça üstleri çizilir. Yani ne yapıyoruz? Metni ben sesli okuyorum. Öğrenciler merak uyandıran soruları tahtaya yazıyor ve metnin devamında bu sorunun cevabını bulduysa çiziyor. üç. Öğretmen öğrencilerden metni okumaya başlamadan önce metnin başlığı ve görsel unsurlardan hareketle metnin içeriğine yönelik tahminlerde bulunmalarını ister. Sesli okuma sırasında duraklamalar yaparak sizce bundan sonra ne olabilir? Metnin devamında olayları tahmin ettiğiniz gibi gelişmesinin sebebi nedir? Gibi sorularla öğrencinin dikkatini metne yoğunlaştırır. Bunu genellikle dinleme metinlerinde yapıyorlar. Ee, okuma metinlerinde yapıyorlar arkadaşlar. Unutmayın, metni okurken bir anda duruyor. Sizce bundan sonra ne olmuş olabilir? Soru sorarak okuma. Amacımız okuma öncesinde ve sürecinde öğrencilere sorular hazırlatarak metnin üzerinde düşünmelerini ve metni anlamalarını sağlamaktır. Biz bu yöntemi iki şekilde uygulayabiliyoruz. bir. Metin sesli veya sessiz okunduktan sonra öğrenciler okuma sürecinde zihninde oluşan soruları yazar. Gruplara ayrılarak bu sorulara cevap arar. Her gruptan veya sınıftan bir öğrenci bir arkadaşına soru sorar.
iki. Öğrenciler metni okumadan önce ve okuma sırasında metnin başlığı ve görsel unsurları ile ilgili zihinlerinde oluşan soruları tahtaya yazarlar. Cevaplandırılan soruların üstleri çizilir. Söz korosu. Amacımız öğrencilerin okuma ve birlikte çalışma becerilerini geliştirmek. Anahtar kelime birlikte çalışma becerisi. Biz bunu nasıl uyguluyoruz? Bir şiir veya düz yazı bölümlere ayrılarak bir grup öğrenci tarafından birlikte okunur. Birlikte okuyacaklar ama. Öğrenciler gruplara ayrılır. Metnin öğretmen tarafından okunarak anlaşılması sağlanır. Söz korosu dört şekilde yapılır. bir. Hep birlikte okuma. Metnin tamamı sınıf veya bir grup tarafından okunur. iki. Grup olarak okuma. Metnin bölümlere ayrılarak her grup bir bölümü okur. Yani metin bölümlere ayıracağız. Her grup bir bölümü okuyacak. Karşılıklı okuma. Öğrenciler iki gruba ayrılarak metnin belirlenmiş bölümlerinden birini bir grup, diğer bölümlerini de ikinci grup okur. dört. Nakaratlı metinleri okuma. Öğrenciler gruplara ayrılarak her bölümü bir grup veya bütün gruplar birlikte okur. Metin okunurken şahıs veya varlık kadrosu, karakter özelliklerini yansıtacak şekilde seslendirilir. Okuma tiyatrosu. Amaç, öğrencilerin metnin yapısını, dilini ve metinde yer alan şahıs ve varlık kadrosunun özelliklerini anlamalarını sağlamaktır. Burada okuma tiyatrosunu verirse senden isteyeceği şeyler: bir metin yapısını anlayacak öğrenci, dilini anlayacak, metinde yer alan şahıs ve varlık kadrosunun özelliklerini anlamasını istiyoruz. Amacımız bu. Peki biz bunu nasıl uyguluyoruz? Metin okunduktan sonra diyaloglara dönüştürülerek tiyatro metni haline getirilir. Metnin içeriğiyle ilgili değişiklik yapılmaz. Konuşma cümlelerinden ve olaylardan hareketle diyaloglar oluşturulur. Her öğrenci okuyacağı bölüme hazırlanır. Aynı zamanda metnin kavranması sağlanmalıdır. Öğrenciler okudukları bölümde vermeleri gereken duyguyu metnin bağlamından hareketle açıklayabilmelidir. Ezberleme. Herkes soracak. Yapılandırmacı yaklaşımda ezber kötü bir şey değil mi? Ezber yeri geldiğinde kötü, yeri geldiğinde iyi bir şey. Biz ezberleme tekniğini neden uyguluyoruz? Öğrencilerin hafızalarını güçlendirmek en önemli şeylerimizden biri. Öğrencinin hafızasını güçlendireceğiz. Kültürel ve edebi değere sahip metinlerdeki cümle yapılarını anlamalarını istiyoruz. Amacımız bu. Öğrenci ne yapacak? Hafızasını güçlendirecek. Biz öğrencinin söz varlığını genişletmek için ne yapıyoruz? Şiir ezberletiyoruz.
Biz bunu nasıl uyguluyoruz? Öğrencilerin seviyelerine, ilgi ve ihtiyaçlarına yönelik olarak belirlenen metinler, şiirler, kısa düz yazılar, güzel sözler ve benzeri şeyler belirli bir süre içinde öğrenciler tarafından ezberlenir. Ezberlenen metinler sınıf içi veya sınıf dışı etkinliklerde sunulur. Böylelikle öğrencilerin söz varlığı zenginleşir. Türkçeyi kurallarına uygun kullanma becerileri ve özgüvenleri gelişir. Ama en büyük amacımız söz varlığı zenginleşsin, Türkçeyi kurallarına uygun kullansın. İyi bir şiir bilen bir öğrenci de, güzel şiirler okuyabilen bir öğrenci de ne yapar? Özgüveni gelişir. Metinlerle ilişkilendirme. Amacımız öğrencilerin okudukları metinle diğer metinler arasında ilişki kurmasını sağlayarak düşünme becerilerini geliştirmek. İki tane metin olacak, bu metinler arasında ben ilişki kuracağım. Bunu nasıl uygulayacağız? Metnin okunduktan sonra öğrencilere daha önce okudukları diğer metinlerle ne gibi benzerliklerinin olduğu sorulur. Metinler arasında yer, zaman, şahıs ve varlık kadrosu, konu, düşünce ve olay bakımından ilişki kurmaları istenir. Bu kitabın konusu ile daha önce okuduğumuz adlı kitabın konusu arasında nasıl bir ilişki var? Bu iki kitap arasında şahıs ve varlık kadrosu yönlerinden nasıl benzerlikler bulunmaktadır gibi sorularla öğrencilere yol gösterilir. Tartışarak okuma. Amaç öğrencilerin metinde işlenen konuyla ilgili bilgi, duygu ve düşüncelerini başkalarıyla paylaşmalarını ve onların bilgi ve görüşlerinden yararlanarak farklı bakış açıları kazanmaları sağlanmaktadır. Biz bunu şöyle uygulayacağız. Bu yöntem metnin bölümlere ayrılarak uygulanılabileceği gibi metnin bütününe yönelik olarak da uygulanabilir. Tartış, tartışma sınıfça veya küçük gruplar halinde yapılabilir. Tartışma sonunda varılan ortak düşünceler not edilerek metin halinde sunulur. Bütün öğrencilerin tartışmaya katılması ve birbirlerinin düşüncelerine saygı duyması sağlanır. Eleştirel okuma. Amaç öğrencileri okudukları hakkında soru sorma alışkanlığı kazandırarak konu hakkında düşünmelerini sağlamak, konuyu olumlu ve olumsuz yanlarıyla ve tarafsız bir bakış açısıyla değerlendirerek kendi doğrularını buldurmaktır. Biz bunu şöyle uygulayacağız. Metni, metin okunurken öğrenciler katılıp katılmadıkları yerleri belirler ve zihinlerinde oluşan sorulara cevap ararlar. Duygu, düşünce ve olaylar arasında neden sonuç ilişkisi kurmaya çalışırlar. Kişisel deneyimler, deneyimlerinden hareketle okuduklarını anlamlandırırlar.
Ve gençler, okuma yöntem ve teknikleri biraz uzun oldu biliyorum ama hepsini vermeye çalıştım. Öğretim programında ne yazıyorsa aynen hepsi şu an burada yazıyor. Bunların hepsi işine yarayacak, emin ol. Sınavda da kullanacaksın. Göreceksin sınavda benzer kalıpları soruyor. Yani öabt iki bin on üçten beri hep benzer kalıplarda sordu yöntem ve teknikleri. İşine yarayacağını umuyorum. Umarım da yarar. Ve lütfen bir emek var. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenin. Sınavda başaracaksınız.